Tanığınız gelmeyecek anlaşıldı.
Yolda kendisi efendim, gelecek.
Beklemek zorunda mıyız avukat bey?
Hakim Bey.
Görevinizi tam yapın, tanığınızı zamanında getirin salona.
Efendim, genç bir kızın istikbali söz konusu.
Yaz kızım, gereği düşünüldü. Sanık Oylum Yenersoy'un suçu sabit görüldüğünden Türk Ceza Kanunu'nun seksen beşinci maddesi uyarınca altı yıl hapis cezasıyla yaparım.
Yapamazsınız. Yapamazsınız.
Yaz kızım.
Rüşvet yediniz.
Ne?
Biliyorum rüşvet yediniz. En başından beri tarafsınız. Çünkü para aldınız. Biliyorum rüşvet yediniz.
Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimine iftira mı? Rüşvet yediniz mi diyorsun?
Rüşvet yediniz biliyorum.
Maddi manevi tazminat davası aç. Manevi ne isteyelim? Bir milyon isteyelim.
Ne yaptınız hakim bey? Bir milyon çok.
Ya biz isteyelim, mahkeme kessin. Hayırdır savcı bey? Ne oluyor böyle dingonun ağrına girer gibi?
İsmet Bey, tutuklusunuz.
Anlamadım.
Ne demek oluyor bu savcı bey?
Avukat hanım, siz karışmayın, buyurun oturun. Görmekte olduğunuz davada tarafların birinden rüşvet aldığınız tespit edildi.
Ne demek istiyorsunuz siz ya?
Tutuklusunuz. Alın hakim beyi.
Bunun hesabını soracağım size.